Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, e, Dilek Hanım'la yılın ilk yayınını yapıyoruz. Daha önce asgari ücret açıklanmıştı, asgari ücreti de konuşmuştuk. E, şimdi de bugün e, TÜİK enflasyon rakamlarını açıkladı. Bununla birlikte milyonlarca emeklinin e, ve memurun zam farkı da netleşmiş oldu. E, TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamına bakacak olursak bir nokta sıfır üç, e, yıllık enflasyonda kırk dört nokta otuz sekiz olarak hesapladık diyor TÜİK. E, böyle baktığımızda S S K ve Bağkur emeklileri yüzde on beş virgül yetmiş beş, memur ve memur emeklileri de yüzde on bir nokta elli dört oranında maaş farkı alacak. Tabii bunun üzerine acaba e, bir refah payı eklentisi gelecek mi, gelmeyecek mi? Gelirse e, kaça tamamlanacak, yüzde kaça tamamlanacak, en düşük emekli maaşı ne olacak? Hepsini konuşacağız. Dilek Ete de karşımızda başlayalım. Merhaba Dilek Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. İyi yayınlar hem bizi izleyenlere hem takipçilerimize. Gerçekten güzel, sağlıkla, her şeyden önce huzurla tüm ülkemizin, tüm vatandaşlarımızın geçireceği bir yıl olur. İnşallah iki bin yirmi beş yılını böyle emekliler ya da ilan etmezler. İlk dileklerim bunlar.
Umarız.
Ee, dolayısıyla güzel bir yıl geçirelim. Bereketli, ailemizle, sağlıklı, huzurla bir yıl olur. Herkese bunu diliyorum canı gönülden.
Evet.
Dostuma, düşmanıma, sevenime, sevmeyenime, e, güzel bir yıl diliyorum herkese.
Peki, e, enflasyon rakamlarıyla başlayalım mı? Yani ENAG öncesinde açıkladı. Aylıkta iki virgül otuz dört diyor, TÜİK bir nokta sıfır üç diyor. İsterseniz maaşlara gelmeden önce şu enflasyon rakamlarını bir yorumlayın bize.
Şimdi, e, TÜİK'le ilgili artık hiçbir şey söyleyemiyorum. Türkiye'nin en önemli kurumu. Bakın bir, bu ayı sadece değerlendirelim. Bırakalım her şeyi bir kenara. Bugün açıkladığı verilerden yola çıkalım. Nasıl oluyor da TÜİK bir nokta sıfır üç diyor ki her sene bunu yapıyor. Yıl sonunda memura, S S K'lıya, Bağkur'luya, emeklilere daha az bir fark verebilmek için enflasyonu en düşük açıklıyor. Şimdi bakın Ocak iki bin yirmi beş enflasyonunu Şubat'ın üçünde belki sizinle tekrar konuşma fırsatı bulacağız. O gün bu enflasyon rakamı, Ocak enflasyon rakamı üçün üstünde çıkacak. Göreceksiniz. Çünkü bütün zamları böyle erteliyorlar. Artık bizim bunu, bu oyunları görülmeyecek kısımda değil, böyle çok net bir şekilde bir oyun oynadıklarını, sadece emekliye, memura daha az maaş artışı vermek için yaptıklarını hepimiz biliyoruz. Nasıl oluyor da bir nokta sıfır üç açıklarken ENAG dönüyor, bağımsız kuruluş iki nokta otuz dört diyor. Yarısından bile daha azı açıklıyor. Yine yıllık enflasyonu TÜİK diyor ki kırk dört nokta otuz sekiz. Bunların ikisi de bu ülkenin enflasyonunu açıklıyor. Biri buranınkini, biri Lüksemburg'unkini açıklamıyor. Bizim, e, ENAG'da diyor ki yıllık enflasyon seksen üç kırk. kırk dört otuz sekiz, seksen üç kırk. Arada böyle yarı yarıya bir fark olduğu için bize verilen zam da yarı yarıya olacak. Yani almamız gerekenin yarısını alacağız. Nasıl olacak? E, tüm emekliler için, eğer memur emeklileri için ekstra bir şey vermezlerse sizin de biraz evvel söylediğiniz gibi yüzde on bir nokta elli dört.
on beş nokta yetmiş beş de S S K ve Bağkur emeklilerine. Memurlara biliyorsunuz bir sözleşme var. Onlar bir baştan enflasyon farkı aldıkları için o aldıkları aradaki farkı düşüyorlar. O yüzden on bir nokta elli dört. Bunlar ikisi bir şekilde eşitlenebilir. Geçmişte bu yaşandı. Yani S S K, Bağkurlar gibi bir fark verebilir. Ama bu neyi değiştirir? Bakın memur emeklilerin çoğu diyor ki Dilek Hanım bizden daha fazla bahsedin. S S K, Bağkur'u konuşuyorsunuz daha çok. Çünkü biz bir haksızlığa uğradık. Bu Cumhuriyet tarihinin en düşük em-, emekli aylığını alıyoruz. Memur emeklileriyle çalışan memurlar arasında böyle bir fark yoktu. Çok haklılar. Neden? E, yayına girmeden önce daha yeni açıklandı enflasyon rakamı. Bakın memur emeklisi yirmi yedi bin sekiz yüz seksen beş alacak. En düşük memur emeklisi bu yıl emekli olduğunda. iki bin yirmi dört rakamlarıyla emekli olduğunda. Memur ise kırk beş bin beş yüz seksen yedi. En düşük memur çalışıyorsa kırk beş bin beş yüz seksen yedi, emekli memura da yirmi yedi bin sekiz yüz seksen beş. Şimdi siz bir yerde memursunuz, evinizi geçindiriyorsunuz. Ortalama herkesin harcadığı şeyler belli. kırk beş bin beş yüz lira alırken tutup da yirmi yedi bin sekiz yüz seksen beşe bir anda geliriniz düşerse, ki biliyorsunuz memurlar son güne kadar altmış beş yaşına kadar neredeyse çalışıyorlar insanlar. Emekli olmuyorlar. Hem S S K Bağkur'a göre çalışma şartları daha, e, şey güvenlikli. Hiçbir memur kolay kolay, e, çıkarılmıyor. S S K gibi acımasız değil. E, özel sektörde çalışmak gibi bir acımasızlık yok. Dolayısıyla çalışmaları zaten altmış beş yaşına kadar. altmış beş yaşına doğru emekli oldunuz ya da altmış yaşında bir memursunuz, emekli oldunuz. Çalışırken kırk beş bin lira alıyorsunuz, kırk beş bin beş yüz yirmi yedi. Emekli olduğunuzda yirmi yedi bin sekiz yüz seksen beş alacaksınız. Siz emekli olunca bir fakirliğe itileceksiniz ve o yaştan sonra da tekrar sizin bir iş bulmanız gerçekten çok zor. Bakın burada yine hani konumuzla pek alakası yok ama sayısal bir veri vereceğim. Bu yıl içerisinde iki bin yirmi dördün Kasım'ına kadar bu ülkede bir milyon, pardon, bin beş yüz yirmi yedi kişi iş kazasında ölmüş. İş kazasında bin beş yüz yirmi yedi. Biz bu konuda zaten lideriz, yani iş kazaları konusunda ilk on ülke arasına girmeyi başarıyoruz. Başka konularda değil ama bu bin beş yüz kişinin beş yüzü Ebru Hanım elli yaşın üstünde. elli yaşın üstünde. Yani insanlar emekli de olsa çalışma hayatına devam etmek zorunda kalıyorlar. İş kazasında vefat ediyor. Yani elli beş yaşında birini düşünün. Giriyor, kendine göre bir iş buluyor. Bazen inşaatta bir bekçilik, bazen e, reyon düzeltirken tut, tutamıyor ya da işte refleksleri o kadar şey değil. Bir tanesi mesela çok üzüldüm. Büyük bir market zincirde kafasına düşmüş taşıdıkları şey. Üst katta bir şey yerleştiriyorlar. Herhalde birisi makineyle çıktı.
Düşüyor ve e, vefat ediyor. Yani düşünsenize, emekliyi de yaşatmıyoruz biz. Çok yüksek bir rakam. bin beş yüz kişi iş kazası geçiriyor. Bunun beş yüzü elli yaş ve üstü. O yaştan sonra iş kazası geçirecek bir işteysen sen zaten ülke olarak biz burada sıkıntıdayız. Şimdi uz- lafı uzatmak istemiyorum ama memur emeklisine ve memura aradaki o seyyanen farkı vermedikleri için aradaki makas açıkla, açıldı.
Kesinlikle.
Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız çıktı dedi ki tüm emeklilere bundan iki sene önce, yaklaşık iki sene önce sekiz bin yetmiş yedi lira veriyorum. Aynı şeyi emeklilere de vereceğim dedi ama vermedi. Şimdi memur emeklileri bekliyor seyyanen fark. O yüzden memur emeklilerine kalkıp on bir nokta elli dördü belki vermeyecekler. S S K Bağkur seviyesine getirecekler ama bu neyi değiştirir? Oransal bir artış kimsenin alım gücünü arttırmıyor. Gelelim S S K ve Bağkur emeklilerine. Onlara da B N A'nın bugün yaptığı açıklamayla verilecek zam on beş nokta yetmiş beş. En düşük emekli aylığı <laughs> alanlar da diyor ki ne olacak bizim bu on iki bin beş yüz lira?
Büyük rakam.
Bakın o da şöyle hesapladım, on dört bin dört yüz altmış sekiz lira oluyor. Ama maaşı on bin liranın altında olan, kök aylığı on bin liranın altında olanlar bu zammı da alamayacaklar. Yani on dört bin dört yüz altmış sekize çıkmıyor onların aylıkları. on iki bin beş yüz olanın bu alacağı, eğer Cumhurbaşkanımız bir refah payı bir şey vermezse yüzde on beş nokta yetmiş beşe göre hesapladığınızda on iki bin beş yüz alan birisi kök aylığı da buysa on dört bin dört yüz altmış sekiz lira alacak. Gerçekten iki bin yirmi beşin ilk altı ayı için bu artışları verir. Sadece enflasyon farkı verirlerse, üstüne bir şey eklemezlerse bu emekli iki bin yirmi dördü kötü geçirdi, iki bin yirmi beşi daha çok geçirecek, kötü geçirecek. Bakın bu kul hakkı yemektir Ebru Hanım. Biz şu anda tamamen fakir, ma-, ekonomik durumu bozuk, e, asgari ücret seviyesinde yaşayan gelir grubu düşük kesimin oylarıyla gelmiş bir iktidarın bize uyguladığı bir zulümle karşı karşıyayız. Fakirlik üzerine bir, e, açıklama yapıyorlar. Diyorlar ki sabredin, bekleyin, biz düzelteceğiz, yapacağız bunu. Halbuki aslında iman eden Müslümanlar eğer bir haksızlığa, bir zulüme uyguladı, uğradıklarında, Kur'an'da yazıyor bu, buna itiraz ederler ve bununla uğraş, bunu çözmek için uğraşırlar. Bütün peygamberler de aslında haksızlıklara karşı direnmiştir. Şu anda emeklilere, memurlara yapılan büyük bir haksızlık var. Nedir bu haksızlık? Açlık sınırının altında bir aylıkla yaşamlarını devam ettirmeleri konusunda iktidarın bir, e, uyguladığı politikayla karşı karşıyalar. Zengini daha fazla zengin hale getiriyor. Ekonomik durumu düşük olanı da iyice aşağıya çekiyor. Ebru Hanım, bunun kabul edilebilir, susulur, e, sabredilir bir tarafı bana göre yok.
Ama yapılacak.
Yani
Buyurun.
Yo, buyurun, buyurun Ebru Hanım.
Buyurun, lütfen buyurun.
Yani ben tabii burada hani, e, insanları da bu konuda bir ümitsizliğe itmek istemiyorum. Burada benim beklentim Sayın Cumhurbaşkanımızın tüm emeklilere, bunu Twitter'da da yazdım. Öncelikle emekli aylıklarına bir seyyanen fark vermesi. Bugün sekiz bin yetmiş yedi lira seyyanen farkı Sayın Cumhurbaşkanımız memurlara verirken bundan iki yıl önce bir sebeple verdi. O sebep de memurun, çalışan memurun alım gücü düşmüştü. Durduk yere vermedi yani. Şimdi durduk yere hiçbir şey yokken sekiz bin yetmiş yedi lira ki o rakam bugünün on beş bin beş yüz lirası, TÜİK'in enflasyonuna göre bile on beş bin beş yüz lirası yani bir fark verdi. Bu durduk yere verilen bir şey değildi. Gerçekten verilmesi gerekiyordu. Alım gücü düşmüştü. Ama bunu verirken bütün paydaşlara vermeliydi. Yani S S K'lıya, Bağkurlu'ya, bütün emeklilere, memur emeklisine hepsine vermeliydi. Çünkü bunların hepsi aynı yerlerden alışveriş yapılıyor. Şimdi siz başka bir şehirdesiniz, ben başka bir şehirdeyim. Ee, diğer şehirlerde yaşayan bir sürü eşimiz, dostumuz var. Herkesin ekonomik durumunda, alım gücünde bir düşüş var. Şimdi size verilirken bana verilmezse, yani ben nasıl hayatımı idame ettireceğim? Bizim esas sorgulamamız gereken Müslüman olarak bu ülkenin yüzde doksan sekizi üstünde, hatta yüzde doksan dokuzu Müslüman. Müslüman sorgular, iman eden sorgular, zulme karşı durur. Fakir, o, e, ekonomik durumu bozuk olan, bizim şeylerimizde var, komşun açsa sen tok yatma derler. Şimdi bizim ülke olarak yaşadığımız tamamen bu. Bir tarafın ekonomik gücü durmadan artıyor, alım gücü sürekli artıyor. Diğer kesime de milli gelirden verilen pay düşüyor. Ve biz bunu neden yaşıyoruz onu da anlamış değiliz. Bakın Sosyal Güvenlik Kurumu'nun açığı da yok. Gelirin gideri karşılama oranı yüzde doksan dokuza çıktı. Cumhuriyet tarihinde belki Sosyal Güvenlik Kurumu hiçbir zaman böyle bir şirket mantığıyla, hem diyeceksiniz ki biz sosyal devletiz, ekonomik durumu iyi olandan alacağız, ekonomik durumu kötü olana vereceğiz. Mantık bu, sosyal devletin açıklaması bu, açılımı bu. Diğer taraftan da Sosyal Güvenlik Kurumu bunu sağlamaya yetkili Sosyal Güvenlik Kurumu'nda gelir gideri karşılama oranı yüzde doksan dokuz olacak. Hiç açık vermiyor. Böyle bir şey olabilir mi? Sosyal Güvenlik Kurumu açık veriyorsa o bir sosyal devlettir. Ama açık vermiyorsa sosyal devlet olduğundan bahsedemeyiz.
Evet, yani görünen o ki sonuç olarak toplayacak olursak on beş nokta yetmiş beş S S K ve Bağkur için e, memur ve memur emeklisininkisi daha düşük on bir nokta elli dört. Tabii ne kadar üzerine koyulacak orayı da göreceğiz ama ekonomik verilere baktığımızda da çok da fazla umutlanmamamız da gerekiyor mu acaba Dilek Hanım?
Ya refah payı verirse bunların hepsini on beş nokta yetmiş beşe toplayıp bir de refah payı verdim yüzde yirmi diye Sayın Cumhurbaşkanımız açıklayabilir. yüzde yirmi ile verdim diye. Ha vermezse, asgari ücretliye yaptığı gibi yaparsa, ezdirmedik deyip yüzde otuz asgari ücrete artış verdi. Ülkenin neredeyse, e, çalışanların yarıya yakını asgari ücret ve asgari ücretin çeperlerinde. Orada bir hayal kırıklığı yaşadık. Yine tutup da enflasyon farkını veriyoruz derse, üstüne bir şey eklemezse, o zaman tüm emeklileri gerçekten iki bin yirmi beşin ilk altı ay için bu enflasyon farkını verirlerse, dediğim gibi bunu yüzde yirmiye refah payıyla tamamlasa da hiçbir emeklinin alım gücünü arttırmayacak. Bakın on dört bin dört yüz altmış sekize on beş bin yapsanız ne olacak yani? Bir kilo etin altı yüz elli ile yedi yüz arasında en düşük, yani, e, gelir seviyesi düşük semtlerde de gidin sorun kasaplara, her yere. altı yüz ellinin altında, e, et, yani kı-, bir kilo et alamıyorsunuz. altı yüz elli liraya et aldığınız bir yerde burada on dört bin dört yüz altmış sekizi bir kilo et kadar arttırmış olursunuz. O emekliyi çözmez. Bakın sadece bu da değil. Dul ve yetimler var. Biz toplam on iki milyona vardı. on altı buçuk milyon emeklimiz var. Bunun on iki milyona yakını kendi emekliliği.
Onların
Çalışmış, prim ödemiş. Geri kalan dul ve yetimlere emekli aylığını, vefat eden kişinin hak sahibi olarak emekli aylığını dul ve yetim geride kalan eşin kendi geliri yoksa yüzde yetmiş beşini, varsa, kendi maaşı varsa yüzde ellisini, çocuğuna yetim maaşı olarak da yüzde yirmi beşini veriyoruz. Bugün beş bin lira, altı bin lira maaş alan yetimler var. Yine yedi bin lira, sekiz bin lira dul aylığı alan kadınlar var. Şimdi bu gelirlerle bu insanlar nasıl devam etsinler? Bakın intiharlar artıyor. Çocuklarını bu sene üniversiteyi kazanan çocukların bir milyona, bir milyon yüz bin civarında kişi, e, okulları belirlenmiş, yani gireceği okullar da belli, kayıt yaptıramamış. O kadar zor ki çocuklarına insanlar yiyeceği gıdayı sağlayamıyor. Ülkede sağlık sistemine dönün bakın, eğitimle birlikte değerlendirin. Bodur diye bir nesil geliyor. Çocukların boyu uzamıyor protein eksikliğinden. Yani bakın bir profesör de çıktı dedi ki kuru fasulye ile et arasında bir fark yok.
Evet.
Sağlık konusunda ve çok da beğendiğim bir profesör. Bu açıklamayı yaptı. Diğer taraftan da bize fakirliği, alamamayı özendirmeye çalışan bir akıl tutulması olan bir kesimle karşı karşıyayız. Neden, e, fakirliği ya da alım gücünün düşmesini kabul edeceğiz ki biz? Ülkede bir milli gelir varsa hepimiz buradan eşit pay almamız lazım. Yani bu geçmişte de vardı, hiç yoktu demiyorum tarihine baktığınızda ama ilk defa Cumhuriyet tarihinin en düşük emekli aylıkları, en düşük asgari ücret.
Alacaklarımızda değil herhalde sadece, e, vereceğimiz vergilerde bir eşitlik sağlanıyor. Aslında onda bile eşitlik yok. Biz herhalde onlardan daha fazla ödüyoruz.
Şimdi onu, orada da Ozan Bingöl bir, e, araştırma yapmış.
Evet.
Bir kişinin, yani toplam seksen altı milyon nüfusuz, bir kişinin bu yılın sonuna kadar on iki trilyon devlet bütçede vergi toplayacağını açıkladı biliyorsunuz. on iki trilyon vergi toplanacak.
Bunu nüfusa bölmüş bir kişi bir yıl içerisinde iki bin yirmi beşte yüz kırk yedi milyon, yüz, pardon, yüz kırk yedi bin lira, e, vergi verecek.
iki bin lira.
yüz kırk yedi bin lira. Yani siz, ben en az yüz kırk yedi bin lira vergi vereceğiz. Yani kişi ücretini almadan içinden vergiyi kesiyorsun. Bak DİSK o kadar açıklamalar yaptı, araştırmalar yaptı. Vergide adalet, işte önce biz ücretimizi alalım, sonra size vergi ödeyelim. Tüm dünya ülkelerinde, büyük Avrupa ülkelerinde de bu şekilde insanlar kalan kazancının vergisini veriyor. Bizim ülkemizde öyle değil. Bir de tek bir vergi de yok. Dolaylı vergiler var. Yani motorlu taşıtlar vergisine aklınıza gelebilecek her şeye kırk dört küsur, yüzde kırk dördün üstünde artış yapıyorsun. Asgari ücretliye yüzde otuz veriyorsun. Peki hiçbir şey olmasa bu aradaki yüzde on dördü biz nasıl vereceğiz? Herkesin bir tane arabası var diyelim. Orada sen yüzde kırk dört bir artış yapacaksın. Döneceksin bana yüzde otuz vereceksin. Ben bu yüzde on dördü nereden bulacağım? Herkes ek iş yapıyor. Yani adam markette çalışıyor. sekiz saat marketten çıkıyor, başka bir yere gidiyor. İki tane işte çalışıyor. Kadınların çoğu evlere temizliğe gitmeye başladı. Yani ayakta kalmak için.
Hayatları ayakta kalmak için mecbur.
Bunu bizim artık hakikaten yarın da, ondan sonraki günde biliyorsunuz emeklilerin değişik gruplar, onlar da bir birleşemedik. Bizim de derneğimiz var, Emekli ve Emekçiler Derneği. Değişik yerlerde TÜİK'in önünde e, tepki eylemleri var. Yapacaklar yani, toplantılar yapacaklar, itirazlar edecekler. Yani artık bunun e, ekonomik durumu düşük kesimin verdiği oylarla iktidara gelen, şu an bizi yönetenlerin duyması gerekiyor. Unuttular, halkla kopuk yaşıyorlar. Kendi aralarında da bunu konuşuyorlar. Gerçekten ciddi bir kopukluk var. Ben bir nokta sıfır üçlük bir enflasyonu Aralık ayında yaşamadım Ebru Hanım. Ve bakın geçen yıl, bunu da bir fırsat bulduğumda, geçen yıl Ocak ayında alışveriş yaptım.
Hiçbirimiz yaşamadık kesinlikle.
Bu yıl da yaptım. Yılbaşı evde kutladık. Temel zeytinyağı gibi, deterjan gibi büyük şeyler almadım ben. Normal evde yapılacak. Ee, bir sofrada ne olur? Üç kişinin, dört kişinin yiyeceği. Marketten beş bin liraya çıktım bakın. Şimdi belki bizi izleyenler diyecek ki ne aldın da beş bin liraya çıktın? Ya işte biraz daha fazla et aldım belki. Biraz işte yoğurttur, şudur budur. Bir şeyler aldım. beş bin liraya çıkabiliyorum bir yılbaşı şeyinden. Ha, hepsini bir günde yiyip de bitirmedik yani. Sonuçta evde yaptığınızda bereketli oluyor, bilmem ne oluyor. Ama beş bin lira verdiğiniz bir yerde eğer siz yirmi iki bin yüz dört lira asgari ücreti açıklıyorsanız, bunda yakacak yok, elektrik yok, su yok. Bu ülkenin geçinmesini bekleyemezsiniz. Ya da ben emekliyim, bana verdiğiniz emekli maaşı on iki bin beş yüz lirayla ben nasıl hayatımı devam ettireceğim? Yani insanım, evimde de bir sofra kuramayacak mıyım? Bir kestanedir, bir basit şeyler alamayacak mıyım? Biz yıllarca hepsini, bütün şu an benim evime aldığım şeyleri evde yaptık ve bir kişi çalışıyordu bizde. Dört kardeştik. Ben şimdi bir tek oğlumu, eşimle ben ikimiz birlikte inanın hiç e, çok da çaba sarf ederek e, bir yere getirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Yani mutlaka bu iktidar ya duyacak ya da biz iktidarı değiştireceğiz. Artık e, değişti yani. yirmi <chuckles> iki bin ikiden bugüne, e, yirmi iki yılda bugünkü iktidar geldiği yeri unuttu.
Evet, öyle görünüyor. En azından bu rakamlar onu gösteriyor bize. Peki, çok teşekkür ediyorum. Yılın ilk yayınıydı.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sağ olun, ağzınıza sağlık. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça
Görüşürüz. Hoşça kalın.